Liposuction yani yağ emme ameliyatı, yağ bölgesel olarak yağ fazlalığı olan hastaların bölgesel fazlalıklarının giderilmesi için ideal bir yöntemdir. Hiçbir şekilde kilo vermek amaçlı bu ameliyatları yapmamaktayız. Önemli olan hastanın bölgesel fazlalıklarını gidermek ve bunu sağlarken de deformasyona sebep olmamaktır. Ameliyat süresi yapılacak işlemin büyüklüğüne göre çok farklı olabilmektedir. Genelde 300-400 mililitreden başlayarak 3-4-5 litreye kadar liposuction, hatta daha fazla liposuction yapmak mümkündür. Ameliyattan sonra hastanın dikkat etmesi gereken özel bir korse giyerek ameliyat bölgesini koruması ve birkaç hafta bu korseyi vücudunda taşımasıdır. İyileşme süresi oldukça hızlıdır. Ameliyattan hemen 1-2 gün içinde hasta normal aktivitelerini kazanabilmektedir.